Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bir duyuru yaptı çocuklar. Dedi ki birinci dönem birinci ortak yazılı yapılacak. Yani Türkiye genelinde veya il genelinde ya da ilçe genelinde, o da olmadı okul genelinde aynı sınıflar aynı saatte aynı süre içerisinde, yani bir haftalık bir yazılı süremiz olacak büyük ihtimal. O süre içerisinde e, yazılı olacak ve aynı sorulardan yazılı olacak dedi. Çok da önemli kararlar almış bu incelediğim kadarıyla. Bakın konu dağılımlarını yaptı. Artık test falan yok çocuklar. Test, boşluk doldurma, doğru yanlış falan yok. Açık uçlu sorular gelmiş. Konuları yayınlamış. Bakın birinci yazılıda yedinci sınıflar için hangi konulardan sorular çıkacağı belli. Tüm Türkiye'de bu konulardan sorular çıkacak. Biraz sonra örnek sorular da yayınlamış açık uçlu. Onların çözümlerini de yapacağım. Tam sayılarla toplama çıkarma işlemleri ve problemleriyle ilgili soru çıkacak. Toplama işleminin özellikleri yine çıkacak. Tam sayılarla çarpma bölme işlemleriyle ilgili sorular olacak birinci yazılımızda. Tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımını üstü nicelik olarak yazmayla ilgili sorular olacak. Tam sayılarla işlemler yapmayı gerektiren problemler olacak. Rasyonel sayıları tanır ve sayı doğrusunda gösterir demiş. Rasyonel sayıların e, sayı doğrusunda gösterilmesi ve rasyonel sayıların nasıl yazıldığı, işte artık negatif rasyonel sayılar var, pozitif rasyonel sayılar var. Yani derslerde işlediğiniz rasyonel sayılarla ilgili sorular çıkacak. Rasyonel sayıları ondalık gösterimle ifade etmeyle ilgili, devirli olan ve olmayan ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak ifade etmeyle ilgili, sonra rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırmayla ilgili sorular olacak. Peki burada ne demiş? İl, ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlarda çoktan seçmeli sorular üzerinden yirmi soru göz önünde bulundurarak planlama yapılmıştır. Yani bu planlamayı yirmi soru üzerinden yapmış. Okul genelinde yapılacak sınavlarda ise diyor, açık uçlu sorular sorulacağı göz önünde bulundurularak örnek senaryolar tabloda gösterilmiştir. Şimdi çocuklar il ilçe yaparsa sınavı ne olacak? E, açık uçlu sorular sorulduğunda biraz değerlendirmesi zor olacak. Ama okul genelinde yapılacaksa ortak sınav açık uçlu sorular sorulmasını tavsiye etmiş Milli Eğitim Bakanlığı. Daha da gelişmelerden haberdar olacağız büyük ihtimal. Çünkü buralarda gelişmeler e, haber e, verilecek denmiş öğrencilere ve velilere. Şimdi burada dikkatimi çeken bir şey var. Artık eskisi gibi test yok çocuklar. Ne olmuş? Bakın açık uçlu veya açık uçlu ve kısa cevaplı sorulardan oluşacak demiş sınavlar. Okul genelinde yapılacak ise eğer. Peki okul genelinde sınav yapıldı. Tüm yediler aynı gün, aynı saatte, aynı sorular üzerinden sınav oldu. Sorular açık uçlu ve açık uçlu ve ya işte cevaplı, kısa cevaplı sorulardan oluşacak dedi. Çoktan seçmeli olacak mı? Olmayacak. Test yok. Eşleştirme olacak mı? Olmayacak. Doğru yanlış olacak mı? Olmayacak. Boşluk doldurma olacak mı? Olmayacak. Artık açık uçlu sorular var. Peki bu açık uçlu sorular neler?
Milli Eğitim Bakanlığı onu da yayınlamış, örnek sorular yayınlamış ve bu sorularda bakın cevap şıkları falan yok. Test değil artık. Bu sorular işlemlerle yapılacak ve sonuç bulunarak her aşamasına belki de avantaja da dönüşebilir sizin için. Her aşamasına puan verilerek değerlendirilecek bir sınav olacak. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her grupta tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Buna göre A tam sayısını bulunuz demiş. altı tane kart vermiş. A'yı bilmiyoruz. Ve en güzel ipucu da burada ne? İki gruba ayrılacak ve bu gruplardaki tam sayıların toplamı sıfır olacak. E o zaman biz buradaki sayıları iki gruba ayırdığımızda toplamları sıfır olacak şekilde bilinenlerden nasıl bir grup oluştururuz? Bakın çocuklar burada artı on var, eksi sekiz ve eksi iki var. Yani bir gruba artı on, eksi sekiz ve eksi ikiyi alırsak bunların toplamı ne olacaktır? sıfır olacaktır. İşte birinci grubu oluştururuz bu şekilde. sıfır olduğunda geriye kalan altı, eksi beş ve A da bir grup olacaktır. Bunların toplamı da sıfır olacağı için burada ne yapacağız? altı ile eksi beşi topladığımızda artı bir olur. Artı bir ile A'yı topladığımızda da sıfır olacağı için toplama işleminde artı birin tersi eksi birdir. Yani artı bir eksi bir ile toplanırsa sıfır olur. Dolayısıyla A burada eksi bir olmalıdır diyeceğiz. İşte bu eksi biri bulduğumuzda soruyu doğru yanıtlamış olacağız. Peki burada sadece eksi biri bulunca mı puan alacağız? Dediğim gibi çocuklar bu avantaja da dönüştürülebilir. Testlerde dört tane seçenek vardı. Bu dört tane seçenekten bir tanesi doğruydu. Siz yanlış seçeneği işaretlediğinizde tüm sorunun puanı gidiyordu. Ancak şu gruplandırma bile artık puan olarak size verilecek. Çünkü burada bir işlem yapılmış ve doğru işlem yapılmış. Bu sizin için puan açısından bir avantaj olabilir. İkinci sorumuza bakalım. Toplama işleminin birleşme özelliğinin kullanıldığı yukarıdaki eşitliğe göre üçgen yerine yazılacak tam sayıyı bulunuz demiş. Bakın birleşme özelliği kullanıldığını söylemiş. O zaman eşitlik varsa eşitliğin sol tarafında artı beş, eksi on beş, eksi sekiz varsa bunlar toplanıyorsa sağ tarafında da artı beş, eksi on beş ve eksi sekiz olmalıdır. Burada üçgen ne olmalıdır? Eksi sekiz olmalıdır ki bu eşitlik sağlanabilsin. Şimdi bakın şöyle yapalım. Artı on beş bu tarafta var mı? Var. Eksi on beş var mı? Var. Her iki tarafta da var. Sol tarafta eksi sekiz var. Sağ tarafta üçgen var. İşte üçgen yerine eksi sekiz gelmelidir. Çok basit sorular da olacak demek ki yazılılarımızda. Bu yine sizler için bir avantaj. Gördüğünüz gibi seçenek meçenek yok. Test yok artık. Peki.
Üçüncü sorumuz ne demiş? Aşağıda verilen küpün altı yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. Buna göre küpün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz demiş. Çocuklar çarpımları eksi yirmi ise bakın üç tane yüzünü görüyoruz. Küpün altı yüzü vardır. Görünmeyen de üç yüzü var. Yani eksi beşin karşısındaki sayıya a dersek eksi beş ile a'nın çarpımı eksi yirmi olmalıdır. Burada biz çarpma işleminde verilmeyeni nasıl buluyoruz? Eksi yirmiyi eksi beşe bölerek buluyoruz. İster bu şekilde eksi yirmiyi eksi beşe bölerek bulun. Eksi yirminin eksi beşe bölümü, eksinin eksiye bölümü artıdır. yirminin beşe bölümü dörttür. Yani eksi beşin karşısında artı dört yazmalıdır. İsterseniz eksi beş ile a'yı çarptığımızda eksi yirmi çıkıyorsa a pozitif bir sayı olmalıdır. beş ile neyi çarparsak yirmi olur? dördü. Demek ki a artı dörttür diyebiliriz. Birinci sayımız artı dörttür görünmeyen yüzlerdeki sayılardan. İkinci sayımız bakın burada yukarıda iki var. Aşağıda da ne olacak? Buraya da b diyelim. iki ile altında yazan sayının yani b'nin çarpımı eksi yirmi olacak. Burada yine iki ile neyi çarparsanız yirmi olur? onu. Peki artı iki ile eksi onu çarparsanız mı eksi olur? Sonuç eksi çıkıyorsa artıyla neyi çarpmanız lazım? Eksiyi çarpmanız lazım. B buradan eksi on olarak bulunur. Ya da şu şekilde yaparsınız. Çarpımı verilen çarpana bölerseniz eksi yirmiyi bölerseniz artı ikiye, eksinin artıya bölümü eksidir. yirminin ikiye bölümü ondur. Eksi on olarak bulursunuz. Yani altta yazan sayı eksi on olmalıdır. Burası da eksi on. İkinci sayımızı da bulduk. Üçüncü sayımız ise bu birin karşısındaki sayıdır. Yani bu arkasında görünmeyen. E bir ile eksi yirminin çarpımı eksi yirmi olur. Çünkü bir çarpmada etkisiz elemandır. Dolayısıyla burada birin karşısına da eksi yirmi yazılmalıdır. Bu üç sayıyı bulduğumuzda buradan puanı alırız diyoruz. Dördüncü sorumuzda eksi üç kendisiyle tekrar olarak çarpılmış ve burada on tane var eksi üçten. Üslü ifade olarak yazınız demiş. Eksi üçü yazıyoruz parantez içerisinde. Üstüne de on yazıyoruz. Eksi üç üssü on olarak yazılır üslü ifade şeklinde bu çarpım. Evet, bu arada kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilir. on bin abone olmaya çok az kaldı çocuklar. Katkıda bulunabilirsiniz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir bir derece azaltmakta. Fırın ise sıcaklığı on dakikada bir iki derece artırmaktadır. Sıcaklığı otuz derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan yirmi dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç santigrat derece olur demiş. Peki şimdi yirmi dakika çalışacaklar. yirmi dakikada bakın her dört dakikada bir derece azaltıyorsa yirmi dakikanın içinde kaç tane dört dakika var? beş tane. beş kez ne yapacak? bir derece azaltacak vantilatör. Bunu bir tespit edeceğiz. Bu vantilatör.
Sonrasında fırında on dakikada bir iki derece artıracak. Peki yirmi dakikanın içerisinde kaç tane on dakika var? iki tane. iki kez iki derece, iki santigrat derece arttıracak. Çocuklar, ilk başlangıçtaki sıcaklık otuz santigrat derece ise biz beş kez azalacak sıcaklığı nasıl ifade ederiz? beş ile eksi biri çarparız. Neden? Azalma eksi bir ile ifade edilir. Dolayısıyla eksi beş derece olacak azalış. Peki artışı nasıl ifade edeceğiz? Artı iki ile ifade ederiz. iki kez artı iki derece artırılacaksa artı dört derece bir değişiklik olacak. İşte bu değişiklikleri ilk sıcaklığın üstüne eklersek eksi beş olarak azalmayı, artı dört olarak da artmayı, son durumdaki sıcaklığını yirmi dakika sonraki sıcaklığını bulmuş oluruz. otuz ile eksi beşin toplamında mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. Zıt işaretler çünkü otuzdan beşi çıkarırız yirmi beş. Büyük olanın işareti yazılır. otuzun işareti artıdır. Artı yirmi beş olur. Sonrasında da artı dört ile toplarsak aynı işareti sayılar toplandığında üst üste eklenir ve ortak işaretleri sonuca yazılır. Mutfağın son durumdaki sıcaklığı artı yirmi dokuz santigrat derece olur diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıda verilen sayı doğrusunda eksi bir ile sıfır arası sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı bulunuz. Çocuklar eksi bir ile sıfır arası sekiz parçaya ayrıldıysa paydamız sekizdir. Bu bir. İkincisi negatif bölgede olduğu için kesrimizin işareti eksi olur. Üçüncüsü ise payımızı bulmak için sıfırdan kaç parça ilerlendiğine bakarız. üç parça ilerlenmiş. Paya da üç yazarız. Bu noktanın gösterdiği kesir eksi üç bölü sekizdir. Evet, yedinci sorumuzda sıfır tam yüzde on beş beş devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayıyı bulunuz. Ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirirken virgül yokmuş gibi, devir yokmuş gibi sayıyı on beş, sıfır on beş, on beş olarak yazılır. Yazıyorduk. Devir olmayan kısmını bakın burada sıfır birin üstünde devir yok. bir yani sıfır bir bir. Çıkarıyorduk biri on beşten tamamından devir olmayan kısmını çıkarıyorduk. Paya yazıyorduk. Paydaya da virgülden sonra ondalık kısımda bakın devreden kadar bir tane devreden var. dokuz yazıyorduk. Devretmeyen kadar da bir tane devretmeyen var. sıfır yazıyorduk. Sonuçta on beşten bir çıktı on dört bölü doksan olarak buluyorduk. Sadeleştirirsek ikiye bölünür ikisi de. on dördü ikiye böleriz yedi. doksanı ikiye böleriz kırk beş olarak yazılabilir. sıfır tam yüzde on beş beş devirli ondalık gösterimi.
Sekizinci sorumuz ise rasyonel sayıları sıralar ve karşılaştırır. Bakın rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırmayla ilgili soru çıkacak. Burada eksi iki bölü üç, eksi üç bölü dört, eksi beş bölü on iki, eksi bir bölü altı rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Çocuklar küçükten büyüğe doğru sıralarken birçok stratejimiz vardı. İşte neydi? Paylarının eşitliğine göre, paydalarının eşitliğine göre, yarıma yakınlığa göre, bütüne yakınlığa göre birçok stratejimiz vardı. En uygun stratejiyi burada paydaların eşitliğine göre e, yapabiliriz. Yani burada paydaların eşitlenmesi kolay. O şekilde yapabiliriz. Paydalarını on ikide eşitleriz genişleterek. Bunu dört ile genişleteceğiz. Bunu üç ile genişleteceğiz. Bunu da iki ile genişleteceğiz. Bakın yazalım. Eksi dört kere iki sekiz bölü on iki. Bu arada eksileri paya yazalım. Paylara yazalım. Biliyorsunuz şunu bir açıklayalım. Eksi iki bölü üçü kesir çizgisinin önüne eksiyi yazarak iki bölü üç yazabiliriz. Ya da payın yanına, payın önüne yazarak eksi iki bölü üç ya da iki bölü eksi üç şeklinde yazabiliriz. Negatif rasyonel sayıları bu şekilde yazabiliyoruz. Bunu hatırlattıktan sonra şimdi paydalarını eşitleyeceğim ama sonrasında paylarına bakacağım. O yüzden eksileri paylara yazalım. Eksi üç bölü dördü üç ile genişlettiğimizde eksi dokuz bölü on iki olur. Zaten diğeri eksi beş bölü on iki. En son kesrimizde eksi iki kere bir iki, eksi iki bölü on iki olacak. Şimdi bakın. Paydaları eşit olan kesirlerin payı neydi payı? Küçük olan küçüktü. Payı büyük olan da büyüktü. Şimdi bu eksi sekiz, eksi dokuz, eksi beş ve eksi ikiden en küçüğü hangisi? Negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçüldükleri için bir numaralı, yani en küçüğü eksi dokuz olacak bunların içerisinde. Paydaları eşit olan kesirlerden e, payı küçük olan küçüktür. Bu sayıların içerisinde negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçüldükleri için eksi dokuz en küçüğüdür. Sonra eksi sekizdir. B yazalım. Sonra eksi beştir. C yazalım. Sonra da D yazalım. D de en büyüğü. Şimdi en küçüğünü burada tespit ettik. Ne yapacağız? Eksi üç bölü dört küçüktür diyeceğiz. Hangisinden? B'den. Yani eksi iki bölü üçten. O da küçüktür C'den. Eksi beş bölü on ikiden. O da küçüktür D'den. Eksi bir bölü altıdan diyeceğiz. Bakın buradaki kesirlerimizi küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıraladık. Sıralama bu şekilde yapılacak. Ee, Paydaların eşitliğine göre çıkmaz da yazılıda belki de paylarını eşitleyerek sıralama yaptırılabilir. Bunların stratejilerini yazılıdan önce öğrenmelisiniz. Bu soruyu çözmüştük zaten. Bu soruyu da çözdük. Şimdi gelelim bu üçüncü sorumuza. Aşağıda üslü ifadelerin yazılı olduğu A ve B kutuları verilmiştir. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri A kutusunda değeri negatif tam sayılar, B kutusunda ise değeri pozitif tam sayılar olacak şekilde değiştirilecektir. Buna göre hangi üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir demiş. Bakın burada A kutusunda ne olacakmış? Negatif tam sayılar. Buraya eksi yazalım. B kutusunda da pozitif tam sayılar olacakmış. Peki bakalım içerisinde negatif pozitif nasıl sayılar? Eksi ikinin küpü. Bakın negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Yani bu eksi ikinin küpü negatif bir sayı olacaktır. Eksi birin beşinci kuvveti yine eksi birin tek kuvvetleri negatiftir. Eksi yedinin altıncı kuvveti, evet altı parantezin dışarısında olduğu için, çift olduğu için eksi yedinin altıncı kuvveti pozitiftir çocuklar. Burada A kutusuna yanlışlıkla yazılmış demek ki bu sayı. Peki B kutusunda hangi sayıyla yer değiştirmelidir? Ona bakalım. Eksi beş parantez içerisinde eksi beşin küpü. Bunu bir açıklayalım. Eksi, eksi beşin parantez küpü. Çocuklar şimdi eksi beşin tek kuvvetleri ne olacak? Eksi olacak. Yalnız parantezin önünde de eksi olduğu için bu eksiler yan yana geldiğinde çarpım durumdadır. Burada işaret olmasa da çarpmadır. Çarpıldıklarında sonuç pozitif çıkacaktır. Eksi eksiyle çarpılırsa pozitif olur. beşin üçüncü kuvveti olur. Yani bu değer pozitiftir. E dokuzun yedinci kuvveti dokuz pozitif olduğu için bütün kuvvetleri zaten pozitiftir. Eksi üçün karesi, bir de bunu açıklayalım. Eksi üçün karesinde bu ikinci kuvvet bu eksiyi ilgilendirmez. Çünkü parantez yok, bir şey yok. Sadece üçün karesidir. Yani bu eksi karşıya geçer. üçün karesi olarak hesaplanır. üç kere üç. Sonuç eksi çıkacaktır. üç kere üç de dokuz. Sonuç eksi dokuz olacaktır. Bu ifade eksi olmalıdır. Şimdi A kutusunda bir tane pozitif var. Bu B kutusuna geçecek. Hepsi pozitif olacak B'lerin. B kutusundaki negatif ifade de A kutusuna geçecek. Yani eksi yedinin altıncı kuvveti ile eksi üçün eksi üçün karesi yer değiştirmelidir diyeceğiz. Evet, bu sorumuzu da bu şekilde çözeceğiz. Bunu da çözmüştük. Mutfak tamam, vantilatör. Şimdi geldik beşinci sorumuza. bir K iki basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre eksi bir K bölü beş rasyonel sayısının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi iki olması için K yerine gelebilecek sayıları bulunuz demiş.
Şimdi çocuklar eksi bir K. Bu bir K on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir. beşe bölündüğünde ondalık gösterimi yazıldığında tam kısım ne olacakmış? Eksi iki olacakmış. Peki biz şu şekilde yaparsak, yani K yerine sıfır yazarsak eksi on bölü beş olur mu? Olur. onu beşe böldüğümüzde sonuç eksi iki çıkar mı? Çıkar. Burada eksi iki virgül sıfır yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Ondalık gösterim olarak bu şekilde yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Yalnız ondalık gösterimi sıfır olursa bunun ondalık kısmı olmaz. Yani sadece tam kısmı olur. Bu bir tam sayıdır. Ondalık gösterim olacağı için ne olacak? on değil de on bir olacak diyelim. Birazdan onu açıklayalım. Peki bu bir K yerine on beş yazarsak eksi on beş bölü beş olursa sonuç ne çıkacaktır? Eksi üç tam çıkacaktır. Demek ki eksi iki ile eksi üçün arasında bir kesir olacak bu. Ki tam kısmı eksi iki olsun. Peki şu şekilde yazabilir miyiz? Eksi on bir bölü beş yazarsak, eksi on iki bölü beş yazarsak, eksi on üç bölü beş yazarsak, eksi on dört bölü beş yazarsak bu aralıkta olur mu? Bir tanesini deneyelim. Bakın diyelim ki eksi on bir bölü beş yazdık. Tam sayılı e, bu kesri ondalık gösterime çevirmek için ne yaparız? Paydasını on yapmak için genişletiriz. Eşittir deriz. Eksi yirmi iki bölü on olur. Bunu da eksi iki tam onda iki olarak yazabiliriz. Bakın tam kısmı eksi iki oldu mu? Oldu. Bir de bunu deneyelim bakın. Eksi on iki bölü beş. on ikiyi beşe böldüğümüzde ondalık gösterim olarak kendiliğinden çıkacaktır. on ikinin içerisinde beş iki kere. iki kere beş on. on ikiden on çıktı iki. Buraya bir virgül, buraya bir sıfır vereceğiz. yirmide beş dört kere. yirmi, sıfır, sıfır. Bakın eksi on iki bölü beşi biz eksi iki tam onda dört olarak yazabiliriz. Yani burada da eksi iki tam onda iki, eksi iki tam onda dört. Bu şekilde dört farklı değer alabilir. Tam kısmı eksi iki olur. K yerine ne yazacağız o zaman biz? Bakın burada bir yazabiliriz, iki yazabiliriz, üç ve dört yazabiliriz. K bir, iki, üç ve dört olmalıdır diyeceğiz. Altıncı sorumuz eksi beş bölü kare küçüktür eksi beş bölü sekiz ve üç bölü on küçüktür üçgen bölü on olduğuna göre karenin alabileceği en büyük ve üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Evet, şu eksi beş bölü kare küçüktür eksi beş bölü sekiz ile başlayalım. Şimdi çocuklar kesirler karşılaştırılırken payları eşit ise paydası Küçük olan büyüktü. Bakın paylar eşit ise paydası küçük olan büyüktü. Burada negatif sayılar var. Biz bu kesirleri şu şekilde bir yazalım. Bakın payları beş olsun. Kesirleri biz kesir çizgisinin önündeki eksiği paya veya paydaya yazabiliyorduk. Aşağısı eksi kare, burası da eksi sekiz olsun. Ve soldaki küçük olacak. Paylar eşit. Paydası ne demiştik? Küçük olan büyüktür demiştik. Burada eksi sekiz büyük olacağına göre eksi sekiz küçük olacak. Paydalarda eksi sekiz küçük olacak. E, kare büyük olacak. Eksi sekizden büyük olan tam sayı kaçtır? Eksi yedidir. Yani ben buraya yedi yazarsam beş bölü eksi yedi küçüktür beş bölü eksi sekizden olur. Ve paylar eşit olduğunda paydası büyük olan küçük olur. Burada eksi yedi eksi sekizden büyük olduğu için paydası büyük olan küçük olur. E kare yerine ne yazmalıyım burada ben? En fazla yedi yazmalıyım. Hani altı da yazsam olur. altı da eksi, eksi altı da eksi sekizden büyüktür ve paydası büyük olan, payları eşit olanların paydası büyük olanı küçüktür diyebiliriz. Kare yerine yedi yazarız. Ee, niye yedi yazarız? Çünkü eksi zaten var burada. Buraya yedi yazmalıyız. Ki kare en fazla yedi olsun. Peki diğerinde ne yapacağız? üç bölü on küçüktür üçgen bölü on. Paydalar eşit ise payı küçük olan küçüktür. Bakın burada üç küçük olacak üçgenden. Pasta düşünün. on parçaya bölünmüş iki pastada siz üç tanesini yemişsiniz. Az yemişsiniz. Sizden çok yiyen en az dört parça yemeli. Üçgen de burada en az dört olmalıdır diyoruz. Burada hmm, bir şehirde sabah sıcaklık eksi beş santigrat derece olarak ölçülmüştür. Öğlen ölçülen hava sıcaklığının sabah ölçülen hava sıcaklığına göre on bir derece arttığı görülmüştür. Buna göre öğlen ölçülen hava sıcaklığı kaç santigrat derecedir? İlk ölçülen sıcaklık eksi beş ise sonraki değişim on bir derece arttığına göre artı on birdir. İlk sıcaklığın üstüne değişim eklenir çocuklar. Eklediğimizde ikisi zıt işaretli olduğu için mutlak değeri büyük olan on birden beş çıkarılır altı. Mutlak değeri büyük olan on birin işareti yazılır. Sonuç artı altı santigrat derece olarak bulunur. Bu soruyu da yapmış mıydık? Yapmıştık. Evet, yukarıda yaptık. Evet. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki şemalarda kutularda yazan tam sayılara çemberlerdeki işlemler uygulanarak bulunan sonuçlar A ve B harflerinin bulunduğu kutulara yazılacaktır. Buna göre A ve B harflerinin bulunduğu kutulara yazılacak tam sayıları bulunuz demiş.
Gördüğünüz gibi sorular çok güzel ve e, çok zorlanmadan yapılacak sorular çocuklar. Bakın burada çarpma yapacakmışız. Eksiyle eksinin çarpımı artıdır. beş kere üç on beştir. A on beş olarak bulunur. Artı on beş. Burada da bölme yapılacakmış. Eksinin artıya bölümü eksidir. sekizin ikiye bölümü dörttür. B de eksi dört olarak bulunur. Bu kadar basit. Evet çocuklar, yazılılar giderek sizin için bence daha eğlenceli ve anlaşılır olacak. Çünkü test, testte hiç işlem yapmadan bazı arkadaşlarımız belki de direkt işaretliyorlardı. Burada öyle bir şey yok. İşlem yapıp sonucu bulacağız. Bakın bir soru daha. yirmi beş soruluk bir testte öğrencilere doğru cevapladıkları her soru için artı dört puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için eksi iki puan verilmekte ve boş bıraktıkları sorular için ise puan verilmemektedir. Bu testte yirmi bir soruyu doğru, yirmi bir doğru cevaplayan ve iki soruyu boş bırakan, iki soru boş öğrenci kaç puan almıştır? Burada yirmi bir doğru, iki de boş, yirmi üç olur. yirmi beş tane soru sorulduğuna göre yirmi beşten yirmi üçü çıkarırız. iki tane de ne olur? Yanlış olur. iki yanlış soru yapılmış. Şimdi aldığı puanları hesaplarken yirmi bir tane doğru, her doğru için artı dört puan alıyor. alıyor. yirmi bir ile artı dördü çarparız. Doğrulardan aldığı puanları buluruz. Artı üstüne yanlışlardan aldığı puanları da ekleriz. Bakın yanlışlardan aldığı puanlar eksi iki ile gösterildiği için iki tane yanlış yaptığı için iki tane eksi iki puan almıştır. Topladığımızda kaç puan aldığını bulmuş oluruz. yirmi bir ile artı dört çarpımı artı ile artının çarpımı artıdır. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz, seksen dört puan. Artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, iki kere iki dört. Yanlışlardan da eksi dört puan almıştır. Toplandığında seksen dörtten dört çıkarılır. seksen, seksen dörtün işareti yazılır. Artı seksen puan alır diyoruz. Evet, burada eksi onun beş fazlasının eksi üç katı kaçtır? Çocuklar eksi onun beş fazlasını bulacağız. Bunu parantez içinde bulacağız. Önce bunu bulacağız. Bakın önce bunu bulacağız. Bunun sonucunun eksi üç katı kaçtır dediği için eksi üçte de çarpacağız. Eşittir. İster dağıtma, çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanalım. İsterseniz önce parantezin içini yapıp sonra çarpmayı yapalım. Önce parantezin içi yapılır biliyorsunuz. Eksi on ile artı beş toplandığında eksi beş çıkar. Eksi beş ile eksi üç çarpıldığında da aynı işaretli sayılar çarpılırsa sonuç pozitif. beş kere üç de on beş olur. Evet, bakalım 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 başka başka bu soruyu da yapmıştık.
Sekizinci sorumuz ne demiş? Rasyonel sayısının ondalık gösterimini yazınız demiş. Eksi iki tam dört bölü beşi paydasını on yapacak şekilde çocuklar iki ile genişletirsek, biliyorsunuz genişletme aynı sayıyla olur. Pay ve payda çarpılır. Eksi iki tam iki ile dördü çarptık sekiz, iki ile beşi çarptık on. Bakın eksi iki tam sekiz bölü ona denktir bu kesir. Peki şimdi nasıl yazacağız? Bu eksi iki tamı buraya yazacağız ve virgül koyacağız. Sonrasında ise onun bir sıfırı var. Virgülden sonra bir basamak olacak. Bu paydaki sayıyı da sekizi de o basamağa yerleştireceğiz. iki tam onda sekiz olarak, eksi iki tam onda sekiz olarak bulacağız. Evet, başka bunu yaptık. Bunu yaptık ve sorular bitti. Evet çocuklar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek yazılı soruları da bunlar. Ee, belki bir daha yayınlar yazılıya kadar bilmiyorum ama buna benzer sorular çözerek yazılıya hazırlanabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.